Aa Aysima bak. Aa, biz ablanı almadık aşkım ya.
Bana almadınız mı?
Almadık maalesef, bunlar Aysima'yı aldık ama.
Oh, ben küstüm size, bana almamışlar.
Aysima ne yapalım yani, değil mi? Boş ver.
Bana da alın.
Ya. Bir dahasını da sana alırız.
O zaman ben alacağım bunu.
<laughs> Hayır. Hayır, bunlar Aysima'nın.
Ama ben istiyorum. O şeker bana mı?
Tamam, o zaman bu da onun olsun mu? <laughs> Tamam hadi paylaştınız.
Teşekkürler.
Hadi. <laughs>
Anne açalım mı?
Hangisini?
Şunu.
O neymiş ya? O neymiş ya? Ablası bunu açılıyor mu acaba?
Hadi bunu açalım.
Nasıl açılıyor?
Bas. Böyle basıyoruz.
Aha, bu ne ya?
Ambalajını açıyoruz.
<laughs> Boks boks yapıyor herhalde bu.
<laughs>
<laughs> Aysima'ya bir vur bakayım, vurulabiliyor mu? <laughs> Aysima'ya boing boing.
Ay.
<laughs> Olmadı.
Piu.
Hoppa, yakaladı. <laughs> Bir daha kapat aç.
Aç ağzını.
Buş. <laughs> Hızlı yap Mina bir daha.
Da. Aç ağzını.
Arkadaşlar zombilerden kaçtık biz, değil mi Aysima? Bizi yakalayamadılar. Marketten aldığımız sürpriz yumurtayla şemsiye çikolatamızı açacağız şimdi. Çikolatamızı nasıl açacağız? Aysima benim tek elim var. Bana yardımcı olur musun? Gel beraber parçalayalım bunu hemen. Parçalayalım hadi. Ah, tut kızım tut. Benim bir tane elim var gibi düşünsen. Hadi. Aa, bak parçalayabiliyormuşuz. Ablana da ihtiyacımız yokmuş sanki ya. Aysima bu da kırılmış mı? Tutsana. Kızım bırakma. Çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Aysima illa bir tane daha sürpriz yumurta alacağım dedi. Değil mi Aysima? Aysima'yı kıramadım ya. Zombiler de hazır gelmişken belki bir daha çıkamayız değil mi? Dışarı kedimiz de geldi. Aşil, oğuşum gel gel. O da geliyor. Bak o da geldi. O da sürpriz yumurtanın çikolatasına bayılıyor galiba Aysima. Hadi kıralım. Ah oğluşum ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Oğluşum al çikolata. Ay Aysima bu sefer çikolatanın benimle bölüş oldu mu? Hangi tarafı senin olsun?
He.
Ha, gözlüklü benim mi oldu? <laughs> Gözlüklü benim oldu. Bakalım ne çıkacak. Hadi açıyoruz. Şunları çikolataları şuraya koyalım. Hı. Aysim video çekiyoruz Minacığım. Bakalım. Aa, da. Bu ne? Bu da ne? Aa, bu bir ev.
Bakalım.
Ev çıkmış.
Ağaç ev.
Ağaç ev mi? Hı hı.
Buradan ne?
Oğluşum çikolata yemeyeceksin mi annem? Gel sana çikolata vereyim annem. Çikolata yiyeceksin mi annem? <gasps> Oğluşum.
Buraya bırak gitsin.
Böyle.
Canavar.
Ayşin. Düşüyor mu annem sen oradan? Hı? Hı?
Aa, uyuyor.
Nasıl anlamadım.
Ya bak çikolata var burada. Yorgun tabii ki oğluşum. Bir tane kız geldi evimize. Rezil etti bizim oğlunu değil mi? İçinde kağıdı var Minacığım, bakmak istersen.
Anladım tamam.
İşte böyle ağaç evmiş. Aa, ev çıkmıştı da hiç ağaç ev çıkmamıştı. Çok güzel. Ne olur bunu kaybetmeyin, oldu mu?
Hı hı.
Koleksiyonlarımız arasında kalsın. Şu küçük oyuncaklarımızın içi var ya, valizimiz. Valiz yok artık da gerçi Mina, değil mi? Aysima bu sefer çikolatasını benimle paylaştı ablası.
Hı hı.
Sen geç kaldın, kusura bakma, biz yiyoruz. Dışarıda zombiler vardı Mina.
Hmm.
Parkı birden terk etti herkes. Biliyor musun?
Hmm.
<gasps> Parkı herkes terk etti. Galiba zombiler çıkacak dedik. Kaçtık biz Aysima'yla.
Takılmıyor.
Hı hı.
Ay çok korkunçtu. Biz koşarak geldik eve.
Hı hı.
Kapıyı açabilirler mi?
Atıyor.
Zombiler.
Atıyor.
Açılmazlar, onların anahtarı yok.
Açın. Kırarlarsa böyle vurur vurur.